Dönüşümün yapıldığı bir ilçeye gideceğiz. 6.2'lik sarsıntı sonrasında Arnavutköy'de kentsel dönüşümle ilgili bugüne kadar hangi adımlar atıldı? Son bir gelişme var. İSKİ toplu konutlarla ilgili bir yıkım kararı aldırdı. Kararın gerekçesine A Haber ekibinden Kübra Kılıç'ın konuğu Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu.
Evet, İstanbul'daki depremle birlikte kentsel dönüşümünün önemini bir kez daha aslında anladık. Peki Arnavutköy'de kentsel dönüşüm ne aşamada, bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler de Arnavutköy'ümüze hoş geldiniz. Tabii malum öncelikle birkaç gün önce atlattığımız deprem geçişlerinden dolayı ben başta İstanbul'umuzun ve tüm Arnavutköylü hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremle yaşamayı, depreme tabii ki tedbirli olmayı öğrenmemiz gerekiyor. Buradan bunu çıkartıyoruz. Arnavutköy Belediyesi olarak, yerel yönetimler olarak aslında bizler de başta tabii kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çizmiş olduğu vizyonda ve yine Çevre Şehircilik Bakanlığımızla, ilgili kurumlarımızla yine yılbaşında kurduğumuz Arnavutköy Belediyesi kentsel dönüşümle alakalı iştirak firmamızla birlikte, Arkent'imizle birlikte kentsel dönüşüm projelerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Tabii burada bizlere en büyük destekçi yine az önce ifade ettiğim gibi hem bakanlığımız, hem bakanlığımızın kuruluşları hem de vatandaşlarımız çok ciddi destek oluyorlar. Bu deprem, yaşadığımız depremler sonunda da kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Biz Arnavutköy'de başta Arnavutköy Belediyesi olarak imar planı içerisinde olan tüm mahallelerimizde planlarımızı, uygulamalarımızı bitirerek yerinde dönüşüm dediğimiz ve mahallelerimizin aslında daha güçlü, daha güvenli, daha estetik konutlara, bir plana kavuşması için startı vermiş bulunuyoruz. Projelerimizi hazırladık. Kısa bir süre sonra inşallah temel atma merasimlerimize başlayacağız. İlk etapta mülkiyeti belediyemizde olan yaklaşık 20 bin metrekare bir alanda 300'ün üzerinde bağımsız bölümle Bismillah deyip başlayacağız. Bunun yanında vatandaşımızla birlikte tüm hak sahipleriyle anlaştığımız yine adalarımız var. Bu adalar içerisinde kısa süre içerisinde yaklaşık 150 konut imalatımıza da, bağımsız bölüm imalatımıza da başlamış olacağız. Bugün alan içerisinde bulunduğumuz bu alanda da TOKİ şantiyemizin olduğu bir bölüm. Hacımaşlı Sazlıbosna yaklaşık 25 bin sosyal konutun üretildiği bir alandayız. Şu anda bu alanda çeşitli imalatlar başladı. İhaleleri tamamlandı. TOKİ hak sahipleri belli olan bu konutları, sosyal konutları inşallah belirtilen sürede hayata geçirecek. Biliyorsunuz İstanbul'un içerisinde şu anda 600 bini acil yıkılması gereken bağımsız bölüm, riskli olan yapıların dönüşmesi gerekiyor. İşte bu seferberlik ruhuyla aslında bunları biz hayata geçiriyoruz. Ve başta tabii Cumhurbaşkanımıza, kıymetli Bakanımız Murat Kurum'a çok teşekkür ediyorum. Bizleri Arnavutköy'ümüzü bu anlamda tabii tüm İstanbulluları yalnız bırakmadıkları gibi biz de yalnız bırakmıyorlar. Yalnız yaşadığımız tabii sıkıntılar, işte gündemde olan malumunuz işte bizim şantiyelerimize bugün Baklalı'da, Dursunköy'de imalatı biten yaklaşık 15 bin konutluk yine sosyal konutumuzun içerisinde olduğu TOKİ ile Emlak Konut'la birlikte yaptığımız bu projemizin altyapı işte kanalizasyon çalışmalarını yapmıyorlar. Efendim şantiye Evet, şantiye sularımızı vermiyorlar.
Bir de böyle bir sorun var.
Bunu vermeyen İSKİ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bugün de işte bu bulunduğumuz alanla alakalı aslında
Peki efendim, bu kararın gerekçesi ne?
efendim alınan kararın gerekçesi yok aslında. Yani yetki alanları sınırı dışındalar. Şu anda aldıkları, burayla alakalı aldıkları kararda bu yetki alanlarının dışındalar. Burası onların yetki alanında değil. Burası havzada değil. Yani 2022 yılında çıkmış bir karar var. Bu kararı kendileri de çok iyi biliyor aslında havza dışında olduğunu buraların. Yetki alanlarında değiller ama siyasi bir karar her şeyden önce. Tabii ki vatandaşımızın bu sosyal konutu kazanmasına, bu sosyal konutu edinmesine engel olamayacaklar. Bir kere onu söyleyeyim. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Kararları, aldıkları kararların tamamen geçersiz ve asılsızdır. Biz burada TOKİ başta bakanlığımız olarak imalatlarımız devam edecek. Vatandaşımıza yeni yeni alanlar, yani İstanbul'un nefes alabileceği alanları oluşturmak, güvenli alanları oluşturmak bizim vazifemiz. Yerel yönetimlerimizin ve başta bakanlığımızın vazifesi. Biz bu vazifemizi icra ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı Arnavutköy Belediye Başkanı Mustafa Candaroğlu'na teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.